Evet. Emredersiniz komutanım. Baş üstüne. Evet.
Komutanım, dört köylü gelmiş. Kardeş, bir şikayetleri varmış.
Bana ne, polise gitsinler. Neymiş konu?
Bilmem, komutanı göreceğiz diyorlar.
Evet.
Komutanım, biz babamın Allah'ın emriyle öldüğüne inanmıyoruz.
Rahmetlinin naaşının incelenmesini istiyoruz.
Bizim ikimizin anası birdir. Bununki başkadır. Bu da üçüncü karıdan olma. Bu küçük var ya bu küçük, altı ay önce babamız yerine aldıydı. Adam sapasağlamdı komutanım.
Ne yani? Babasını mı öldürdü?
Hasta etti, bitirdi.
Bunların derdi başka. Bunlar mal peşinde komutanım.
Ölmeden önce mallar bunun üzerine yapmış.
Benim üstüme değil.
Hanımının üstüne.
Bununla karısı sanki babamı zehirlediler.
Ya kesin şunları, kesin. Ulan biz burada bayrak derdindeyiz. Siz baba derdindesiniz. Kolay mı öyle mezarı açtırmak? Savcılıktan izin falan bir sürü şey lazım. Çok uğraşırsınız. Aranızda anlaşın, malları bölüşün, barışın. Hadi.
Babamı daha gömmedi komutanım.
Nerede peki?
Aşağıda arabadadır.
Arabada mı? Öyle adamı arabaya mı koydunuz? Ya hadi çıkın dışarı. Çıkın dışarı, gözüm görmesin sizi, hadi. Deli bunlar ya.